Herkese merhaba. Videonun başlığından aslında gördünüz. Ama bugün Raven'ın peşinde okuyoruz. Ben Selin'in beta okur grubundayım. <laughs> Bu cümleyi belki benden 100 milyon kez duymuş olabilirsiniz. Ama söylemeyi seviyorum. İlk kitapta beta okurlarına teşekkür ediyor, yani bana. Bunu da göstermek isterim. Benim için önemli bir an. Bakın. Bakın tam şu köşede, tam şu sayfada bize teşekkür ediliyor. Çok mutlu oluyorum böyle şeylerde. O yüzden bugün yine aslında benim Selin kitabı yayın evine işte son kontroller için göndermeden önce bir gizli haftamda böyle hızlı hızlı bir 150 sayfa okuduğum ikinci kitap. Ama şimdi baştan okuyacağız. Çünkü neden okumayalım? İkinci kitabı daha çok seveceğimi düşünüyorum. İlk kitaptan daha ince ama daha olaylı okuduğum kısma kadar. İlk kitap inanılmaz bir yerde bitmişti. Çok fena şeyler öğrenmiştik. Ve çok fena bir ters köşe olmuştuk yani. Bu arada bu ikinci kitabın maraton videosu olacağı için tabii ki ilk kitaptan spoiler barındırabilir. Bunu da söylemeden geçemem. İkinci kitaptan çok spoiler vermem. Ama ilk kitaptan haliyle spoiler vereceğim maalesef yani. O yüzden şimdiden uyarım yapmış olayım. Ve videoya geçelim. Okumaya başlayalım. Bu arada bu sadece okuma maratonu değil. Bir oturuşta bir kitap bitiriyoruz maratonu. Ve kitabımız peşinde. Çok güzel. Çok güzel. Size detaylı göstereyim hatta, hadi gelin.
Selam. Günaydın. Hani demiştim ya, bu video bir oturuşta Raven'ın peşinde okuyoruz videosu olacak aynı zamanda diye. İşte o biraz yalan oldu. <laughs> Çünkü ben uyudum. 4.30 gibi Kadir aradı. Ve dedi ki neden uyumadın? Ben dedim ki uyuyamadım. Ondan sonra o da dedi ki sana şarkı söyleyeyim. Ben de tamam dedim. O şarkı söylerken hop uyudum. Pişman değilim. <laughs> O yüzden okuma maratonu videomuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şu anda sayfa Ayraç mı koymuyorum? Ben koymuşum. 84'teyiz. Bayağı bir yer alıntıladım. Onları da size göstereceğim. Sevdim. Çok tatlıydı. Böyle. Bu arada kitabın konusundan bahsedeyim. Sesim falan biraz garip çünkü yeni uyandım ve direkt kameranın karşısına geçtim. Ev daha da kalabalıklaşmadan. İlk kitabın sonunda, şimdi ilk kitap sonundan bahsedeceğim için spoiler. İkinci kitapta ilk kitabın bittiği yerden başlıyor. Darkstalkers'lar. <laughs> Nasıl okunuyor yine bilmiyorum. Okulda bir baskın yapıyor. Adrian öldüğü için, daha doğrusu öldürüldüğü için. Ama hiçbir şey olmuyor tabii ki. Bizimkiler hemen olayı hallediyor. Böyle bir dövüş, kavga, ölüm sahneleri okuyoruz. Ölümlerden bazıları beni korkuttu. Daha doğrusu üzdü.
Daha sonra işte Rowena'nın acı gerçekle yüzleşiyor. Yani arkadaşının bir <laughs> yalancı olduğunun ve ihanete uğradığının gerçeğiyle yüzleşiyor. Bunun ardından da okuldaki eğitimler kaldığı yerden devam ediyor. Bu süreci okuyoruz. Ama tam da bu sırada Kant'ın ya da Kent'in <laughs> babası okula geliyor ve çırağını görmek istiyor. Yani Rowena'nı. Kent de bunu tabii ki istemiyor. Bunun bir önemi olmadığını söylüyor. Hani önemsizmiş gibi davranıyor işte. Ölürse ölsün, bir şey olmaz, yeni çırak bulurum falan diyor ki babası pes etsin. Ama tabii ki bizim güzel kızımız o kadar eğitim almasına rağmen hem kendi duygularına hem de başka insanların duygularına o kadar yabancı ki bunun bir yalan olduğunu anlayamıyor ve gerçek sanıyor. Bunun üzerine Kent'in babası işte hem Rowena'nı hem de onun bütün ekibini eğitime alıyor ve bir sınava sokuyor. Bu sınav biraz korkunçtu açıkçası. Hani özellikle koşuyorlar, sürekli deli gibi koşuyorlar. İşte bir yandan taşlar üstlerine devriliyor falan. Ve bir yanda gerçeklikten koptukları bir evrene gidiyorlar. İşte organ parçalanmış, vücutlardaki bacaklar bir köşelerde falan. Ve değişik bir ortamda. Hani gerçek mi değil mi onu da bir algılayamadım. Sonrasında tabii ki okuyoruz. Evde çok ses var. Ve ben şu an sinir krizi geçirmek üzereyim. Annenize başlayacağım yani artık. Ev kalabalıkken video çekilmiyor ama artık bizim ev hep kalabalık. <laughs> Ama bizim ev artık hep kalabalık olacak. İşte eğitim, sınav, dövüşler, kavgalar bizim bildiğimiz kitap. İlk kitaptan aşina olduğumuz şeyler. Ama daha çok sevdim şu anlık. Daha güzel. Okuduğum yerler bu arada. Daha okumadığım herhangi bir sahneyi okumadım. O yüzden devamı daha da çok merak ediyorum. Bugün ilerlemek hedefim var. Bu kadar.
İmdat! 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 İmdat, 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 imdat. Çok güzel. Size de okuyacağım. Size de okuyacağım. Çok iyi bir sahne. Peki korkuyor musun? Boynumdaki kavrayışını sıkılaştırarak beni kendine yaklaştırdı ve yanağını benimkine yasladı. Dudakları ufacık bir temasla kulağıma değerken fısıltıdan biraz daha yüksek bir sesle konuşuyordu. Başımı iki yana salladım. Bu sırada kısa sakalları yanağıma sürtünmüştü. Neden korkmuyorsun? Korkmalısın. Neyden? Benden. Bir süre sessiz kaldım. Sertçe yutkunduktan sonra aklımdan geçeni dile getirdim. Neden? Boştaki eliyle yanağımı nazikçe kavrayıp parmaklarıyla çenemi yukarı kaldırdı. İşte bu yüzden diye fısıldadı. Hiç beklemeden dudaklarını benimkilerine bastırdı. Güzel, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Selam. Kitabı bitirmek üzereyim ve hiç güncelleme yapmadığımı fark ettim. Şu an sayfa 262'deyim. Ve kitabın bitmesine bu kadar <laughs> var. Ve o kadar akıcı, sürükleyici devam ettik ki ben sizi güncelleyemedim. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle ilk kitaptan 100 kat daha iyi. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve bilirsiniz ki serilerde bu çok zordur. İlk kitap hep çok güzel olur. İkinci, üçüncü kitaplarda böyle seri gittikçe kötüleşir ya. İkinci kitap ilk kitaptan kesinlikle çok daha güzel. Karakterler zaten ilk kitapta da sürekli birbirlerine laf sokuyorlardı. Okey. Ama bu kitapta bu laf sokmalar böyle birazcık flörtümsü bir hal almaya başlıyor gittikçe. Ve bu benim bayıldığım bir şey. Çok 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 güzel alıntılar işaretledim. Ve işaretlemeye devam edeceğim. Çok sevdim. Yani Rowen'ın ve Kant arasındaki ilişki tam sevdiğim gibi ilerliyor. Bayıldım. Yazım dili, işte akıcılığı, sürükleyiciliği, işte o cümle yapısı, anlatım tarzı, bölümler arasındaki kopukluk olmamak gibi şeyler ilk kitaptakinden daha iyi. Ben ilk kitabı okurken birazcık yavaş okudum. Yani zaten çoğunu okumuştum ama birazcık yavaş okudum. Çünkü böyle bir kopukluk hissi vardı bölümler arasında, işte karakter geçişlerinde, işte bir günün başlıyordu, diğer güne atlıyordu falan, çok karışıktı. Bu kitapta o çok güzel yazılmış, çok güzel düzenlenmiş bence. Yani güzel yazılmış, daha güzel yazılmış, daha iyi yazılmış ve bu çok net belli oluyor. Hani şu şekilde anlatayım. İlk kitap sanki bir yabancı kitapmış. Çevirirken çevirisini yanlış yapmışlar da böyle bir Kopukluk var, bir akıcılıkta bir sıkıntı varmış gibiydi. İkinci kitapta da sanki böyle çeviri değişmiş, düzelmiş, biz onu okuyormuşuz gibi olmuş. Yani gerçekten çok daha iyi. Ben ilk kitaba 7-8 puan vermiştim. Yani 7 puan verecektim. Selin'i çok sevdiğim için 8 verdim. Bir de Betu Okur grubunda olduğum için 8 verdim. Bu kitaba 9 <laughs> Bu kitaba 9-10 vereceğim. 10 vermeyeceğim. 9 vereceğim. Çünkü sevmediğim bir şey oldu. Ama onu asla söyleyemem. Çünkü çok büyük bir spoiler. Ve birkaç sayfa önce oldu. 263'ten birkaç sayfa önce yaşanan olayı okursanız hangi olaydan bahsettiğimi anlarsınız. O olayı sevmedim ve büyük bir ihtimalle kitabın sonunda o olay patlayacak. Ve bu benim karakterlerime yapılır mıydı ha? Bu benim karakterlerime yapılır mıydı? Rowena'nın daha ne kadar acı çekecek? Neler yaşayacak bu kız? Daha anasının neden öldüğünü bulamadı. Bir de başına neler geldi. Çok çok öfkeliyim <laughs> Selin. Çok öfkeliyim Selin. Ne yaptın? Ben bu kısımları okumadım. Tepkimden de anlayacağınız üzere okumadım. Okusaydım. Okusaydım. Şu an Rowena'nı <laughs> karşıma bir şey. Babam ve oğlum sahnesini canlandırasım var. <laughs> Neden bilmiyorum. Ay güzel. Çok güzel. Çok sevdim. Size alıntı okuyayım mı? Hadi alıntı okuyalım. Bu alıntımız yorum yapan ilk kişiye gelsin. Adım ufaklık değil. Sözünü bitirmesine izin vermedim. Kaygılanma. Ne zaman huzur bulacak olsam adın devreye giriyor. Bir çırağa sahip olmak zordu. Ancak bir Rowena'na sahip olmak, işte o konuda tanrılar ve aynı anlama gelen her kudretli varlık yardımcım olsun. Tamam, şimdiki alıntımız da bir sonraki yorum yapacak olan kişiye gelsin. <laughs> Ben senin eğlencen değilim. Kağıdı yavaşça cebimden çekerken hiç aceleci davranmadı. Gözlerime bakıyor, küçük gülümsemesini sergiliyordu. Bu cümlede yalnızca eğlencem olmadığın kısmını doğrulayabilirim. Yani diyor ki sen benimsin diyor. Diyor, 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 diyor. Bu alıntımız da kime gelsin arkadaşlar? Videoyu beğenen ve yorum yapan kişiye gelsin. <laughs> Rowena'nın diyor ki, neden açıklamanı burada yapmıyorsun? Geliyorum işte, acele etmesen olmaz mı? Kant da diyor ki bana burada bağırmanı istemiyorum. <laughs> Rowena'nın da diyor ki bu konuda tercihlerinin oluşmaya başlamasına sevindim. Alıştı artık ablası, yapacak bir şey yok. Aa. Alıştık yani biz böyle laf sokmalara falan. Ay hiç de sevmem bu arada. Yani laf sokma ilişki içinde severim. Arkadaşlık anlamında sevmem. Bir süre sonra irite ediyor insanı. Sıradaki alıntımız Videoyu hikayesinde paylaşacağım birine gelsin. Aa, çok güzel bir şey geldi. Şanslı kişi, şanslı kişisin. Şimdi Rowena'la Kant'ın bir sahnesi vardı. Özel bir sahnemiz. O sahnenin birazcık sonrasında oluyor bu olay. Bir tezgahın önündeler. Ve Rowena tam bir şey diyecekken Kant onun ağzına mantı itiyor. Daha sonra diyor ki, neyse ki ağzın meşgulken konuşamıyorsun. Buna bayılıyorum. Kurduğu cümleyle dünyam o anda bir kez daha yerle bir oldu. Mantının ücretini uzatmak için tüccara dönmüştü. Elini cebine atarak bozukluğu çıkarırken hala umursamaz görünüyordu. Ağzım meşgulken mi? Hay şeytan. Ağzımı meşgul ettiği diğer anları düşünmek istemiyordum ki. Ben istiyorum. Ben istiyorum arkadaşım. Ben istiyorum. Düşün. Tekrar tekrar canlandır. Rüyalarına girsin. Sonra o rüyanın etkisiyle git bir daha yaşa. Hadi, hadi. Aa. Daha okuyayım mı? Bence okumamı istiyormuşsunuz gibi hissettim. O yüzden bir tane daha. <laughs> Bence istiyorsun. Tamam, yine çok sevdiğim bir sahne geldi. Bu alıntımızda videoyu beğenip yorum yapıp abone olan kişiye gelsin. Hadi 3 birden. Şimdi bir çiftmişiz gibi elini tutacağım. Sen de bunun için beni bıçaklamaya çalışmayacaksın. Anlaşma sağlamaya çalışıyordum. Makul bir sakinlikle başımı salladım. Tamam, göreve sadık kalacağım ve sonrasında sana bedel ödetmeye çalışmayacağım. Bunun ne kadar doğruydu? Yalnızca ilk kısmı. Biz böyleyiz. Biz de bu işler böyle. Biz böyle şeyler seviyoruz. Biz laf sokarak anlaşıyoruz. Biz laf sokarak ilişkimizi flört evresi taşıyoruz. Taşımaya çalışıyoruz. Önümüze engeller çıkıyor. O engeller bizim ayağımıza bir dolanacak. Kitabın sonunda bir dolanacak, bir dolanacak. Ağıt yakacağım şimdi şuralarda. Çok yorgundum, kitabı konuştukça enerjim geldi. Uykum açıldı. İşte bu kitap bunu yapıyor. Allah'ım.
Yani bunu beklememiştim. Bunu beklemememin en önemli nedeni kitabın konusu zaten. Bunu nasıl bekleyebilirim o yüzden? Çok sinir oldum, çok. Şu an Rowena'mı karşıma alıp sarılmak istiyorum. Ama o kendine sarılabilecek bir kadın karakter. Of! Kaleden uzaklaşan adımlarını izlerken gülümsedim. Bir de gelip beni şeytanlıkla suçlarlardı. O kadar haklısın ki bu adama hak verdiğim tek sayfa bu. Yemin ederim. Çok sinir oldum ben. Of! Ya, çok güzel bir sayfa okumuşum. Çok güzel. Size de okuyacağım. Gelmemeliydiniz. Akademiye dönmeniz gerekiyordu. Kant durdu. Döndük. Sen yokken her şey yerli yerindeydi. Ama hiçbir şey tam değildi. <laughs> Deliriyorum. İma ettiğin gibi korkak biri değildim Rowena. Yerini başka biriyle doldurabileceğimi söylediğimde yanılıyordun. Bir adım daha yaklaştı. Çırağım için onun karşısında durabilirim. Kalbim.
Kalbim. Nerelere atayım kendimi ha? Söylediklerim için özür dilerim. Canını yakarsam vazgeçersin sandım. Bakışları yüzümün her noktasını inceledi. Dileme dedi kısaca. Kaşlarım çatıldı. Neden diye sorarcasına baktım. Sesini biraz alçalttı. Gözleri gözlerime kenetlendi. Çünkü ben dileyeceğim. Anlamıyordum. Ne için? Cevap vermedi. Sonra beni kendine çekti. Göz göze, nefes nefese kalmıştık. Dudağımdaki kanı dilimle temizlememek için zor duruyordum. Ancak dudakları benimkilere değdiğinde bunu benim yerime kendisi yaptı. Sanırım dünya durmuştu. Benim için dönmüştü. İmdat, imdat. <laughs> Kendimi nerelere atayım, nerelere atayım. Şimdi benim saçım başım bir dağınık. Maalesef ev haliyleyim. O sırada pijamayla hikaye atıp böyle atıp işte her şeyi değersizleştiriyorlar, çok özensiz diyen <laughs> şahıslara benim tipsel görüntü. Ya ne yapayım yani? Ha? Maraton çekiyoruz burada. Her gün abiyeyle mi durayım? Gece yatakta abiyelerle mi video çekeyim? Neyse. Bu kitap çok güzel. Bu kitap çok güzel. Selin'in yazdığı, bakın iddia ediyorum. Selin'in yazdığı en iyi kitap. En iyi kitaptı. Gerçekten en iyi kitaptı. Çok sevdim. Çok sevdim. Kalbim. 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 Okuduğum her sahne, şu post-it sürekli çıkıyor seni kullandığı için. Okuduğum her sahne kalbime bir şeyler yapıyor. Böyle beni alıyor. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya vuruyor valla. Gerçekten. Şaka yapmıyorum. Ya da beta okur olduğum için de abartmıyorum ki ilk kitaba 8 puan verdim. 7 de verebilirdim. Abartmıyorum yani. Direkt objektif bir şekilde Selin'in yazdığı en iyi kitap. Karakterler size her şeyi yapabilir. Çok güzel sahneler var. Çok sevdiğim şeyler okuyorum. Enemies to Lovers'tan <laughs> böyle Lovers kısmına geçişler çok güzel yazılmıştı. Bayıldım. Cidden böyle ne diyeceğim bilmiyorum. Sonu kesin beni mahvedecek ve çok üzecek. Ben o yüzden bir puan kıracağım. Ama şu an çok güzel. Şu an çok güzeliz. Şu an çok güzeliz yani. Lütfen bozma. Lütfen. Umarım bozmamışsındır. Sürekli ne olur olmasın, ne olur olmasın, ne olur olmasın diye okudum ve tabii ki oldu.
Kitabı bitirdim. O da beni bitirmiş olabilir. O konuda tam emin değilim. Kitabı puanım 9. Çünkü çok keyif alarak okudum ve içinde sevmeyeceğim hiçbir şey yoktu. Ama böyle çok severek ve çok keyif alarak okuduğum için 9 puan. Objektif puanım 8 olurdu. Çünkü şaşırmadım. Hiçbir aşamasında şaşırmadım. Her şey çok beklediğim gibi ilerledi. Bir olay dışında. O olayı da aslında tahmin edebilirdim. Hani çok bir şaşırtıcı bir olay mı? Hayır değil. Ama konu bakımından hani konu oydu ya. Hani bizim kitabın, ilk kitabın konusu, bu kitabın konusu oydu. Ve bu kitapta bir ters köşe olduğumuz için onu beklemiyordum. Bu kadarını beklemiyordum. O yüzden onda yaparak okudum. Siz de gördünüz, o anları kayıt altına aldığımı düşünüyorum. İzlerken ben de bakacağım tekrar. Onun dışında hiçbir detayına, hiçbir şeyine şaşırmadım. Bir olay yaşanmıştı. O olaydan beri zaten <laughs> kitabın sonunu biliyorum ve sürekli ne olur olmasın, ne olur olmasın, ne olur olmasın diye okudum ve tabii ki oldu. Bu yüzden de çok öfkeliyim, bir puanı da buradan kırdım. Bir de tahmin edilebilirdi yani. Hani böyle farklı bir kurgu konu değil. Fantastik kitaplarda sürekli okuduğumuz bir şey. Ama benim çok sevdiğim şeyler ve çok böyle keyif alarak okuduğum şeyler. O yüzden canım kitabıma da 9 puanı yapıştırdım gitti. Yapıştırdım gitti. Ve hala Selin'in yazdığı en, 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 en iyi kitap olduğunu düşünüyorum. Phantom etkisinden de daha iyi. İlk kitaptan da iyi. Ve dediğim gibi serilerde bunu yapmak gerçekten çok zor. Özellikle fantastik serilerde bunu yapmak çok zor. Hani ilk kitap hep daha güzel olur ve seri ilerledikçe o güzellik seviyesi aşağı düşer. Ama burada çok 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 daha iyi bir kurgu okuyoruz. Çok daha iyi karakterler okuyoruz ve karakterler arası ilişkiler de bu kitapta çok daha iyi. Yazım şekli, işte anlatım dili, karakter ilişkileri, oluşan, gelişen olaylar, bunların bize aktarılışı hepsi bu kitapta çok daha iyiydi.
Cidden ben keyif alarak okudum. Umarım siz de bir şans verirsiniz seriye. Eğer ilk kitabı böyle okurken beğenmediyseniz ve devam etmeme kararı aldıysanız fikrinizi tekrar gözden geçirmenizi öneririm. Çünkü gerçekten çok iyi yazılmıştı ikinci kitap. Bu kadar. Umarım videoyu da keyifle izlemişsinizdir. Ben çekerken çok keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.